Buraya niye geldik? Ne işimiz var burada? Hani sen iş istiyordun ya. Evet. Şimdi madene ineceksin. Ben madeni kapayacağım. Sen indikten sonra sen benim için orada çalışacaksın. Ben ne zaman bitti diyene kadar orada kalacaksın. Anlamadım. Nasıl? Kabul etmiyorum. Böyle bir şey hayır. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Çıkar beni buradan. Çıkmayacaksın, orada kalacaksın ben istediğim zamana kadar. Ben buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım. Sana inat bulacağım bak. Buradan çıkabilir miyim ki? Yok, buradan çıkamam, onu anladım da. Nereden çıkabilirim acaba? Bakayım. Ya buradan çıkmanın başka bir... Orası da gözükmüyor. Orada ne var? Su var. O suyu kapamamız lazım. Onun dışında belki de oradan geçemem başka. Neyse tamam, ben o bulunduğum yere geri döneyim bari de. Yapacak bir şey yok. Yapacağız bir şeyler bakalım. Bizi kapattı buraya. Ben onun haddini, ona haddini bildireceğim. İnşallah çökmez burası. Neyse. Ben nereden gelmiştim ya? Şu ışıklı olan yerden gelmiştim büyük ihtimalle. Heh, tamam gelmiştim. Yok. Bir dakika, bir dakika. Nereden gelmiştim ben ya? Gerçekten labirent gibi yer ya. Buradan mı girmiştim? Böyle bir şeydi galiba, değil mi? Işık falan vardı çünkü. Bakayım buradan mı gelmişim? Evet. Şuradan şu ışığa gideyim ben. Şurada kalayım birazcık. Heh. Tam burada ısınırım da. Şuraya pek değmeyeyim.